Şu blokları aşağıdan temizle fakir. Böyle pis çalışılmaz ya.
Oğlum sen niye almıyorsun?
Hem senin odan hem ben çalışıyorum, Allah Allah. Şuraları da kır.
Hop tamam. Abi şu blokları kullanalım benim odam için.
Ya o blok olur mu hiç, görmüyor musun? Evin düzenini bozarsın. O blok olmaz olmaz.
Hep de senin istediğin oluyor ya.
Allah Allah. Lan Sakar geliyor. Aha.
Abi.
Ulan hem işten kaçıyor hem de abiş diyor. Görüyorsun değil mi fakir?
Görüyorum görüyorum. Gelsene kafasına taş atayım onu.
Ne yapıyorsunuz orada?
Allah.
Ne yapıyor ya, benziyoruz? Çalışıyoruz, görmüyor musun?
Hadi aşağı inin aşağı.
Ne oldu? Niye aşağı ineceğiz? Çatıyı tamir ediyoruz ya.
Yardıma ihtiyacım var. Bana yardım edin.
Tamam dur bir saniye. Fakir.
Heh.
Zaten yoruldum ben. Bu kadar yeter. Bu odanın içine daha eşya satın alacağız. Şimdilik burada kalsın bunlar.
Tamam gidelim o zaman gel.
Tamam. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Bugün çatıda karşıladım sizi, kusura bakmayın. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sakar'la fakir odalarını ayırıyor. Yukarı katı fakire verdik. Tadilat yapıyorduk. Bir aşağı nasıl ineceğim ben buradan ya?
Buradan buradan buradan.
Atla.
Atlama gelsene, burada yol var.
Aa dur dur. Hayran köşesi vardı burada. Şuradan aşağı inebiliriz. Gel fakir. Buradan hop.
Abi evin içinden niye gitmiyoruz? Neyse.
Ne gerek var ya?
Hop.
Buradan burası yakın. Allah. Aha da indim valla. Heh geldim Sakar, ne oldu?
Eksik eşyalarım var. Onları toplamama yardım edin.
Ne eksik eşyası, ne anlatıyor bu ya?
Ne eşyası ya? Bilmiyorum ki.
Bak benim burada eksik eşyalarım var abi. Bunlara yardıma ihtiyacım var. O yüzden sizi çağırdım.
Bu ne la, ver bakayım bir. Şunu bir duvara koyun bakalım ne yazıyor burada. Market alışverişi gibi, bu ne la? Sakar yemeği. üç adet sarı çiçek, on bir odun, iki adet kemik, bir şişe deniz suyu. Bu ne la?
Ee, benim yeme.
Kim verdi bunu sana Sakar?
Büyücü.
Büyücü mü?
Büyücü mü? Hangi büyücü?
Tek göz Mahmut.
Yüz Mahmut mu?
Tek göz ma... O ne la öyle? Tek göz Mahmut diye isim mi olur ya? Kimmiş bu?
Abi bu büyücüymüş valla. Yardıma ihtiyacım olduğunu söyledim ona. O da bana yardım etti. Ama bunları toplamamı söyledi.
Ya bir dakika bir dakika, biz bunları niye toplayacağız? Yemek yemek istiyorsan e şurada Burger King falan var, oraya gideriz.
Hayır, ben kendi yemeğimi yiyeceğim. Belki onlar bir gün bitecek. Benim yemeğim kalacak. He, aç kalmayacağım.
Nasıl yani ya?
Bu kafayı yemiş ya.
Bildiğin.
Bir dakika bir dakika şimdi.
Yok kafayı yemedim.
Ben anlamadım Sakar, şunu baştan anlat.
Ya şimdi benim kafam var ya bir kafam.
E nasıl yani, şimdi seni yiyebileceğiz mi?
He, onu yiyebileceğiz. He.
Ya saçmalama, öyle şey mi olur? Fakir ne diyor la bu?
<laughs> Vallahi kafayı peynir ekmekle mi yedin sen kafayı ya?
Ya bana yardım edin, göstereyim size isterseniz.
Allah Allah, ne istiyor? üç adet sarı çiçek, odun, kemik, şişe deniz suyu. La deniz yok ki bizim burada.
Var.
Nerede deniz var ya?
Abi suyun içinde tuz kazarsak deniz suyu olur.
Allah'ım yarabbim, vallahi bu çocuk var ya bu kadar kafayla yakında arkadaşlar ya gider uzaya çıkar ya da Mars'a falan gider. <laughs>
Aa abi aklıma bir şey geldi. Ben bizim arkadaki havuza işemiştim zaten. Oranın suyunu alalım.
<laughs>
Ya sen var ya ne kadar... Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben bunlara ne yapsam az ne yapsam. Neyse şimdi ne yazıyor burada? üç adet sarı çiçek, odun, kemik, deniz suyu. Hangilerini buldun bunların?
Hiçbirini.
Hiçbirini mi?
He.
Ya yürü git o zaman, çiçek mi çiçek bul, odun falan topla.
Köpüşün kemiklerini çaldım.
Hayır.
Lan köpeğin kemiklerini niye getiriyorsun?
Çaldım. Kemik lazımdı.
Ya Allah'ım ya Rabbim, kafayı yemek üzereyim. İyi tamam, ver Sakar'a.
Al iki tane.
He, ver bakalım bana, ver, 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 Tamamdır.
Tamam.
Klasik yapalım hemen.
İki tane kemiği işaretle bakalım oradan.
İşaretliyorum, işaretledim.
Tamam, on bir tane odun diyor. Fakir, şuradan atla bakayım karşıya, on bir tane odun getir, yürü.
Heh. Tamam, şunları kırayım.
Ee, sen git şişe bul.
Ben de...
Ben de gideyim. Yo, ben deniz suyunu hallederim.
Tamam.
Siz çiçek falan bulun.
Tamam, ben çiçek aramaya gideceğim. Üç tane çiçek arayacağım ben.
Arkadaşlar vallahi hayırlısı olsun. Bugün neler neler yaşayacağız ben de merak ediyorum. Şöyle bizim bahçenin arkasında biraz kum olacaktı. O kumlardan alayım biraz. Aha burada var. Kaç tane demiş? Aa, bir şişe demişti. Bir şişe için kaç tane lazım? üç tane kum lazım. Alalım şöyle. Şimdi gidip bunları ısıtacağım. Ulan inşallah doğru söylüyordur. Sakar bebe nasıl yiyebiliriz ki? <laughs> Cidden kafayı yemiş çocuk. Şimdi şöyle fırına gidelim. Aa, ben bunu normal fırında pişiremem ki. Pişer mi bakayım? Şöyle. Yok ya, bu burada pişmez. Bizim fırına ihtiyacımız var ve kömüre ihtiyacımız var. Odunu da buluruz gerçi. Şöyle bir dışarı çıkayım. Ana, bizimkiler yok ortalıkta. Sakar, fakir.
Heh.
Geldim.
Heh.
O, odun topladım.
Aha, Sakar geliyor. Sakar, ee, tamam güzel de benim fırın yapmam gerekiyor.
Buldum. Eee yok.
Yapayım da taşı nereden bulacağım ya?
Evlerden bir tane çal ya, ne olacak?
Ha bende taş var. Bu taşlarla fırın yapamaz mıyım?
Hangi taşlar bakayım bir?
Ben yapayım. Crafting table da yap bana sen bir tane.
Crafting table için bir tane daha oduna ihtiyacımız var. Dur şuradaki ağacı kırayım o zaman. Arkadaşlar tüm evi kıracağız yakında valla.
Tamamdır. Çiçek de hazır.
Çiçek tamam, odun da tamam. Deniz suyu kaldı sadece, onu da ben yapacağım. Şurayı kıralım. Şöyle bir tane odun kıracağım. Şunu kıralım ya. Kırıl bakalım. Hop, kırıldı. Tamamdır. Bir tane crafting table yapalım.
Hazır mı her şey?
Yaptım.
Koy yere.
Şurada yapalım. Buraya koydum. Fırın hani?
Hop yaptım. Burada.
Tamam. Kumun altına bir tane odun koyacağım. İki tane daha odun kırsana fakir.
Tamam.
Şu pişsin bakalım arkadaşlar. Daha sonra bundan şişe yapacağız. Şişeyle de su alacağız. Sonra Sakar bizi bir yere götürecek herhalde, değil mi Sakar?
Evet.
Şu tek göz Mahmut kimmiş, gidip bakalım arkadaşlar. Çok merak ettim.
Ama evden korkmayın.
Evden niye korkalım ya? Şöyle iki tane daha odun koyalım. Fakir bir tane daha lazım fakir.
Ev biraz korkunç.
Ya.
Hadi bakalım oluyor. Bir tane cam yaptık. Şu demirleri de geri koyalım. Fakir buraya attım. Demirleri geri koy. Kapat bahçemizi. Hırsız falan girer.
Tamam.
<laughs> Fakir ağlıyor.
İki oldu.
<laughs>
Son bir tane kaldı. Şunu da alalım.
Al abi şu bir odun da burada.
Tamam. Ver bakalım. on bir tane odun tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane şişe yapayım. üç tane şişe verdi. Al al, bunun ikisi lazım olur bize.
Tamam.
Şu bahçeye gideyim de arkadaşlar. Galiba arkadaşlar tek göz Mahmut'u kandıracağız deniz suyu diye. Ha, aslında buradan da olur. Dolduralım şöyle. Tamam Sakar, bütün malzemeler tamam. Al bakalım. Şunu da al.
Ver bakalım. Tamamdır. Bütün eşyalar tamam. Şimdi arabayla beni götürmeniz gerek.
Tamam ben götürürüm.
O kadar uzak mı o kadar?
Evet.
Arabada gaz var mı ki fakir? Arabanın gazı var mı?
Bakıyorum, kontrol ediyorum. Var var, gel gel. Atla gidelim.
Tamam dur.
Geldim geldim geldim.
Öne ben bineceğim ya. Sakar geç arkaya.
Tarif edeceğim ben.
Hayır, geç arkaya.
Abi tarif edeceğim yok.
Ya of, ben niye arkaya biniyorum ya? Tamam biniyorum, dur.
Bir. Allah
Dur bin, binmeden kapıyı kapat.
Dur la dur. Allah beni almadınız. Şunlara bakın.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. O yüzden çıktım.
Ha vururum ha kafana bir tane. Çekil bakayım. Şuraya bineceğim.
Ya garajın kapısını kapat.
Heh.
Of.
Hadi sürün bakalım.
Tamamdır.
Fakir yavaş sür ha.
Şimdi. Fakir dur dur dur.
Tamam.
Heh. Sağ burada.
Ne tarafta? Tamam burada.
Dümdüz dümdüz dümdüz.
Fakir basma basma, yavaş git.
Tamamdır. Devam et fakir. Devam et devam et devam et.
Tamam.
Heh. Buradan sağ.
Sağ mı? Sol mu sağ mı?
Heh, aynen. Sağ sağ devam et devam et. Dümdüz dümdüz dümdüz.
Oy koyun.
Arkadaşlar bu arada fakir sinyal de veriyor.
Koyuna çarptım.
Allah! Lan yardım edin. Oh.
Oy.
Dur fakir burada dur.
Durayım mı?
Tamamdır. Şimdi aynen buraya bırak.
Tamam.
Bırak arabayı. Hadi gel takip edin beni.
Koyun arabaya binmek istiyor.
Aha.
Şöyle gel bakalım koyuncuk, seni yoldan dışarıya atalım. Git bakayım bahçede gez.
Hadi gelin.
<laughs> Fakir arabayı kilitlemeyi unutma.
Tamam kilitliyorum. Hop kilitledim.
Ulan bizi ormanlık ormanlık yerlere götürüyorsun Sakar ha.
Tamamdır.
İnşallah sonunda güzel bir şey olur.
Tamam ya Allah Allah. Güzel bir şey var var. Hadi gelin takip edin beni.
Fakir fakir bu gitsin dur.
Heh.
Bana bak, bu kafayı yemiş ha, ben sana söyleyeyim. Sakar'ı nasıl yemek olarak yiyeceğiz biz?
Vallahi aklı dengesini kaybetmiş bu ya.
Neyse gel bakalım, eğleniriz birazcık. Zaten canım sıkılıyordu. Bütün gün çalıştık bugün. Aha.
Hadi gelin.
Ana eve bak la. Harbi doğru söylüyor galiba.
Yok yok ya, bu sakar yapmıştır bu evi ya.
Tepegöz Büyücü Mahmut. Kapıyı aç.
Gir içeri gir.
Aha.
Tamam geliyoruz geliyoruz.
Aha biri var la içeride galiba.
Gel gel. Aa bak burada abi.
Ana. Bu nasıl göz la?
Evet, Tepegöz dedim işte Tepegöz.
Ha?
Allah Allah. İyi tamam hadi. Ne yapacaksan yap.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk.
Aha, hoş bulduk.
Oo Sakar, dediğin eşyaları getirdin mi?
Getirdim getirdim. Bütün hepsi burada. Yapacaksın değil mi benim yemeğimi?
Yapacağım yapacağım tabii ki yapacağım.
Bu makine ne la fakir, şuna bak.
Ha.
Vallahi bilmiyorum, bu boru nereye gidiyor bakabilir miyim?
Hayır.
Aha.
Nasıl ya? İyi tamam.
Bakacağım.
Karışmayın.
Bakma bakma, gel fakir gel.
Çık oradan dedim.
Tamam ya.
Eh tamamdır Sakar, şimdi o elindeki eşyaların hepsini teker teker buradaki huninin içine at.
Bu ne mi? Aa
Bunun içi.
Bu ne be?
şurada şurada Sakar, burada burada.
Açıyorum. Bir kemik, kemik, çiçek, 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 deniz suyu, e, on iki tane, on bir tane de odun. Tamamdır, hepsini attım. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi yapman gereken oradaki butona basmak.
Dur dur Sakar basma.
Sonra mı?
Ulan ya sana bir şey olursa bak. Büyücü kardeş eğer bak Sakar'a bir şey olursa vallahi burayı başına yıkarım senin ha.
Ya yemeğini yapıyoruz Allah Allah. Sakar'ı mı koyuyorsun sanki?
Sakar yemeği nasıl olacak ki?
Ya Sakar'ın yemeği var işte Allah Allah. Hadi Sakar tıkla.
Tamam ben tıklıyorum.
Aha.
Abi sen boş ver.
Dur dur biz geri çekilelim.
Tamamdır, hop tıkladım. Tamamdır, oldu mu şimdi?
Aha.
Sakar yemeğin hazır. Sağ taraftan gidip alabilirsin.
Nasıl la? Oldu mu?
Aha, oldu. Şöyle gidelim bakalım.
Nerede?
Tamamdır. Burada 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 gelin.
Oo zırhlara bak.
Şimdi açıyorum burayı. Hop. Aha.
Bunları çok sevdim.
Lan oha bu ne?
Benim yemeğim. <laughs>
Dur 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 şunu kapat.
Lan?
Ulan bu ne, çeşme gibi yapmışlar bir de.
Aa,
Lan?
Gerçekten yapmış. Oha.
Oo, hadi siz de yiyin alın.
Ben yemem seni ya. Seni ne yiyeceğim?
Oo, tadı çok güzel.
Sakar kafa yazıyor. Arkadaşlar bu ne böyle? Yiyin bakayım.
Tadı çok güzel.
Ana harbi güzelmiş tadı. Ulan nasıl yaptılar bunu?
Oo, hadi yiyin yiyin yiyin. Alın alın.
Ben, dur dur. Büyücüye söyleyeceğim. Büyücü benim de yemeğimi yapar mısın?
Hayır yapmam. Siz benimle dalga geçtiniz.
<laughs> Ne oldu fakir? Ee, büyücü kardeş bir şey diyeceğim. Ee, benim de yemeğimi yap ne olursun.
Hayır sizin yemeğinizi yapmıyorum. Buraya Sakar geldi sadece ona yaptım.
Allah Allah. Bu yemekten yiyebiliyor.
Yakarım buraya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Heh, şimdi bir şey diyeceğim, dur dur. Tek göz büyücü. Bu yemekleri ben sonuna kadar alabilirim değil mi?
Alabilirsin alabilirsin sorun değil.
Aha, tamamdır.
Fakir gözlerime inanamıyorum. Gerçekten doğru söylemiş.
Vallahi ya. Aa şunun arkasında ne var acaba?
Arkadaşlar şuna bakın. Yiyebiliyor. Oh çok güzel la tadı bunu.
Ne var ki? Bakayım.
Aha merdiven var orada.
Lan, lan, aa, kaç kaç.
Ne oldu ya?
Ne var orada?
Aa, bismillah.
Sakın üst kata çıkmayın.
Sakar yardım edin bana. Bu ne lan böyle?
Allah, bu ne lan böyle?
Tek göz. Saldırıyor mu bu? Aa, bir şey yapmıyor. Allah saldırıyor. Vuruyor bana. Gel bakayım sen kime vuruyorsun lan? Allah. Sakar vur şuna vur.
Geber geber geber.
Öl lan.
Ben geldim lan. Ben geldim lan.
Acaba bunu tek göz Mahmut mu yap? Aha. Sakar'ın kafasının duvarda ne işi var la? Aha elmas var, şunları alayım.
Hey ellemeyin onu.
Allah ne ara gördü, kamera mı var burada?
Dur dur abi, in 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 in. Ellemeyin ellemeyin, gelin.
Öldüreceğim lan bunu.
Gel gel fakir gel.
Ölecek.
Ölmüyor galiba o.
Hey ellemeyin.
Evet ya.
Şunun tipine bakın arkadaşlar. Dur geliyorum aşağıya.
Bir şey diyeceğim, yukarıda bir canavar o. Canavar ne öyle?
O canavarı ben yarattım. O canavarı sakın ellemeyin. Öldürür sizi.
Vallahi çok pis vuruyordu zaten. Vurduk vurduk ölmedi.
Harbiden ya.
Hey Sakar. Sağ taraftaki zırhları sizin için yaptım. Onlar sizin.
Bizim için mi?
Aha.
Vallahi de. Ha şunu ben alacağım. Yeşil olan çok güzel.
Ya onu ben alacağım.
Tamam.
Vermem ki, vermem ki.
Ya fakir ver işte ya.
<laughs> Aa, bana olmadı.
Ya bana ne? En, en kötü, en kötüsü bana kaldı.
Yo yo bu mavi olan çok güzel. Çabuk al onu. Şunu da ben alayım. Arkadaşlar izninizle giyineceğim şöyle. Hop hop hop. Uy efsane oldum. Ağaca dönüştüm.
Bana olmadı, ben çıkarttım.
Bana, bana da olmadı. Büyük geldi.
Şu kaskımı çıkarayım da nefes alamıyorum ya. Arkadaşlar bir tane daha sakar kafasından yiyeceğim şöyle. Oha on iki kalbim oldu la.
Tamamdır Sakar. Hadi bakalım gidebilirsiniz artık.
Şu çeşmeyi açalım arkadaşlar. Biraz daha alayım.
Aha.
Lan fakir çekil, ben alacağım.
Aha.
<laughs> Yemeğimi var.
Oy arkadaşlar bir sürü sakar kafası oldu artık bunlarla.
Aha.
Bitti la.
Bitti.
Yo.
Ana.
Evet.
Vallahi bitti bak, çalışmıyor.
Çünkü kapattım.
Aa, kapattın mı?
Kapattın mı? Niye kapatıyorsun ya?
Çünkü Sakar gidiyor.
Gidiyor mu? Gidiyoruz mu Sakar?
Aa.
He, gidiyoruz, yeter bu kadar.
İyi tamam. Ee, memnun oldum tek göz Mahmut. Bir ara uğrayacağım ben sana.
Tamam tamamdır bekliyorum ben de sizi.
Hadi kolay gelsin. Şimdi ne yapıyor acaba?
Hadi gidelim.
Ağaç maaşla ilgileniyor. Manyak la bu.
Hadi gidelim. Karakola merkeze eve gidiyorum ben.
Arabayı ben süreceğim.
Hayır ver ver.
Arkadaşlar ben hala inanmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sınırsız sakar kafamız oldu. Bundan sonra hep bundan yiyeceğim. Siz de arkadaşlar böyle modlarla oynamak istiyorsanız baydoktor nokta t v yazmanız yeterli. Google'dan sitemize girin ve oradan ücretsiz şekilde indirin. Hadi bakayım. Ben gidiyorum eve biraz dinleneyim. Nerede la bunlar? Ha gördüm sizi. Gördüm gördüm.
Fakir arabayı kaçırdı.
Ne kaçırdı ya?
Yo buradayım.
Valla.
Sakar niye yalan söylüyorsun?
Arabayı kaçırdı bak arabada geziyor. Ehliyeti yok.
Şu arabadan inin de şu kafalardan biraz daha yiyelim.
Yo.
Baksana çok güzel bunlar. Al Sakar. Fakir sen de al.
Yam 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 yam.
Ben arabada yiyorum. Var bende.
Gel gel. Dışarıda yiyelim.
Aa.
Arkadaşlar tadı gerçekten çok güzel.
Oo. Abi bir de kalp veriyor.
Doydum. Oh hadi gidelim. Öne ben oturacağım. Öne ben oturacağım. Yo Sakar ne ara oturdun ya?
<laughs>
<laughs>
Ama oturdum.
Aha.
<laughs> Hadi gidelim.
Sakar. E, Sakar dur dur büyücü bey, büyücü seni çağırıyor Sakar.
Heh, arabaya gidelim.
İn bir arabadan.
Beni mi çağırıyor?
Ay in sen git büyücüye bak.
Tamam tamam dur. Fakir bir şey diyeceğim fakir.
Heh ne oldu?
Büyücü sana yemek yapacakmış.
Büyülük mü yapacakmış? Umurumda değil.
He?
Hadi ben gittim.
Nereye gidiyor?
Diyorum işte.
<laughs>
Arkadaşlar
Aa.
Güzel abi.
neyse kendinize iyi bakın. Fakir debriyaj kullanmayı bilmiyor galiba. Vites atamıyor. Şu arabadan insem mi acaba?
Heh tamamdır.
İnmeyeyim. Neyse videoyu beğenin.
Hop hadi görüşürüz.
Abone de olun. Görüşürüz. Bay bay.
Hmm.